Kamera.
Arkadaşlar geçen yıl bu direğin yanında bir resim çekmiştim. Direk sağlamdı ama bayağı incelmişti. Bu sene de ayı buna sürtüne sürtüne burayı yonta yonta direği düşürmüş. Evet. Görüyorsunuz telefon direği. Fakat ayı bunu halletmiş. Evet değerli izleyenler, bağı kurduk. Arada üç beş domuz izi var. Bakalım. Sürekçiler köpekler saldı şu anda. Hemen şu arkamda görünen ormandan bize doğru gelecekler. Evet, şu anda köpekler bir şey kaldırdı tahminen şu görünen bölgede. Tekrar kaldı ihtimalen. Sesler oradan geliyor. Bir onun oraya gidecek. Nerede? Aşağı in. Baba, muhtar önünde, muhtar. Aşağı in, aşağı. Muhtar altındalar, muhtar domuzlar altında.
Gel. Gel oğlum gel.
Muhammed ayı geliyor, köpeğin sesi arkasından. Me meğersem domuzları getiriyor da ya.
Ya köpek, köpek ama ama kö, köpek yukarıda. A, ayının peşinden sarı çıktı.
Ha bak. Sarı mı? Ay, tamam işte.
Say, a, ama siyah av yoldan ama patikayla geldi.
Domuzları domuzları siyah getirdi değil mi?
Abi, abi, abi orman var ya.
He.
Abi ormandan doğru geldi. Ben ha burada gördüm.
Anladım.
Ben sana dedim ki domuz geliyor.
Tamam tamam. Bekle gelsinler. Yok yok yok. Yok. Bırak, bırak çıksınlar ya. Döndüler geri.
Vurdu onu. Birini aldı dese ha. Ha orada araba yok mu? Bir tane çek o. Ya araba anahtarı nerede? Yiğit sen, sen gel. Araba çalışır sen gel.
Havnat havnat.
Şeye bağır şeye.
Geri gelme egzoz, domuzlar sana geliyor egzoz. Bak kalmışlar burada, gördün mü ya?
Bağır sen de bağır.
Egzoz geri geri dön, olduğun yere geri dön. Domuzlar bizden sana doğru geliyor. Patika yolun üstüyle, patika yolun üstüyle köpekler peşine gelecek. Sabahattin abi bunlar iki tane tam iyi denk geldi ama bilmiyorum, aldım bakayım. Siyah peşine geliyor ama. Tahta mı attın?
Ben yatakta mı kalktı? Benim farkı kalktı. Öyle bakayım bana ki geçelim mi geçmeyelim mi?
Ah.
Domuz dedim abi, domuz.
Ben sana dedim azıl izi var ama uuu lan ne?
Mal kuvvetli.
Lan ne kadar büyük bu ya. Maşallah, tebrikler.
Gerçekten. Evet. Şu önde de bir yatak var. Burada da bir yatak var.
Arkadaşlar çok iri bir domuz, çok büyük bir azılı. Evet Kenan, tebrikler kardeşim.
Teşekkür ederim. Güzel bir avdı.
Ne tetikte ol yine. Domuz.
Aynen aynen.
Aynen.
Ha buna bir tane daha çaldım.
Tem, temiz olsun.
Göründü be. Aman aman.
Kenan arkadaşımız çok yakındı, attı. Köpekler aşağıdaydı. Köpeksiz kalktı önümüzden hemen. Çok iri bir domuz. Evet, güzel bir hazırlık. Özer Başkan.
Eyvallah.
Devam.
Yas yas. Kenan kardeşim de tüfeği siftahını yaptı tabii.
Rast gelsin. Evet.
Kenan'ım kaçıncı bu?